Bulgur ıslak maddeyle, yani soğanla, sarımsakla, salçayla buluştuğunda tadını hemen içine çekeceği için ilk başta su koymuyoruz. Çiğ köfte tabii bu bölgede özellikle Adıyaman, Urfa arasında böyle bir tatlı bir rekabet var. Urfa'nın tabi etli çiğ köfte, bizimki etsiz. Etsiz bir şekilde tescillenmiş. Ve yine herkese hakikaten e, Türkiye'de binlerce e, bayisi olan e, ciddi bir sektör çiğ köfte. Çiğ köfte deyince Adıyaman anlaşılıyor zaten ve etsiz çiğ köfte. E, dolayısıyla onların etli bizimki etsiz. E, bir rekabete de gerek yok. Onlar kendi e, alanlarında, biz de kendi alanlarımızda tabi e, bu şeyi geleneği devam ettiriyoruz. Herkese tavsiye ediyoruz, özellikle etsiz olanı tavsiye ediyoruz. Şimdi ben e, yaklaşık 30 yıldır yoğuruyorum demiştim. E, 30 yıldır yoğuruyorum. E, Urfa'da da yedim, Adıyaman'da da yedim. E, kendim de yoğuruyorum. E, yoğuran arkadaşlar da var Adıyaman'da da. Çok değerli ustalar da var. E, bu bir rekabettir. Siz de dediğiniz gibi tatlı bir rekabettir. E, hani bu güneydoğuya mal olmuş bir şeydir. Ama genelde Adıyaman'da, e, Türkiye çapında ticari olarak. Ee, bütün bu sektör şeyin elinde, adıyamanların elinde. Urfalı kardeşlerimiz bu tür şeylere girmediler. Kendi evlerinde ailelerine yoğuruyorlar. Biz tüm Türkiye'ye yoğuruyoruz çiğ köfteyi. Can açtığımda bir e, slogan şey yaptım. Show değil, çiğ köfte yapıyoruz. Lütfen elinizi çiğ köfteden çekin. Yoğurmayı bilmiyorsanız, yapmayı bilmiyorsanız, özünü bozacaksa yapmayın. söz yok. Niye? Etsiz bizim elde ulfandı. Amacımız değildi o hamburger pizza mizo olayını geriye yitip yeni nesli çiğ köfteden buluşturmaktı. Ben onu yaptım. 14-15 senedir bu işin içindeyim. Bak bu benim patent ürünüm. Pestiz. Pestiz bak. Bu mesela pestiz Gördünüz mü? Bak pestiz. <laughs> köfte bulgurdur. Biz bunu keyfi tüketiriz. Sadece e, yemekte de değil. Yemek sonrası tüketilir. Yani Adıyamanlar bunu ticariye dökmüş. Mesela bunu ekmeğin, zaten bulgurun kendisi de ekmektir. Ekmeğin içerisine koyup, belki onlar ticari düşündükleri için bir adım daha öne çıkmışlardır. Ama hani biz ticari düşünmediğimiz için burada her evde yapılır bu. Zaten Urfalı olup da çiğ köfteyi bilmeyen yoktur. Tescilli Şanlıurfa çiğ köftesi bir e, ön yemeği değildir. Ara sıcak, aparatif e, ya da ara öğün olarak kullanılabilir. Şanlıurfa'da e, çoluk, çocuk, yaşlı, genç herkes çiğ köfteyi itinayla yoğurup keyifle e, yiyebilir. Şanlıurfa çiğ köftesi ile Adıyaman çiğ köftesini birbirinden ayıran fark ise Şanlıurfa çiğ köftesinin et ile yoğurulması. Et ile yoğurulduğu için kısa sürede tüketilmesi gerekiyor. Bu yüzden ticari amaç ile kesinlikle yoğurulmaz ve satışı yapılamaz. Eyvallah. Peki.